Ya bunun sebebi altın zaten yıllardan beri kendini kanıtlayan bir metaldir. Bu altın zaman zaman yükselir, zaman zaman düşer ama yine de yatırım araçlarının içerisinde en iyi güvenli liman dediğimiz yatırım araçlarından maden olaraktan altın tercih ediliyor. Vatandaşlarımız da altın her zaman ilgi gösteriyor. Bizim tarihimizde zaten annelerimiz, babalarımız altına yatırım yaparlar ve hala o yatırımlar devam ediyor. Ve müşterimiz de bu zaman zaman altın yatırımına talep artıyor. Yükseliş yani tabii bu sadece bu bugüne ya da bu haftaya tabi değil. Bu zaman zaman yani geçtiğimiz yıllarda da oldu. Daha önceki yıllarda da oldu. Zaman zaman bu yükselişlerde yani benim vatandaşlara tercihim şudur. Yani almadan yöne satmalar yönündedir ama tam tersi oluyor şu anlarda. Herkes altına yatırım yani daha çok yükselecek diye spekülatifler var. Televizyonlarda yayın yapıyorlar. İşte altın daha da yükselecek, daha da yükselecek diye. Vatandaşlarımız bunlara çok bazen inanıyorlar. Bence şu olmasın, tabii ki yükselecektir ama böyle çok ani yükselişlerde balondur. Bir yerde patlayacaktır. Yani bugün mesela dünle bugün arasında Cumhuriyet var. Televizyonlarda yayın yapıyorlar. İşte altın daha da yükselecek, daha da yükselecek diye. Vatandaşlarımız bunlara çok bazen inanıyorlar. Bence şu olmasın, tabii ki yükselecektir ama böyle çok ani yükselişlerde balondur. Bir yerde patlayacaktır. Yani bugün mesela dünle bugün arasında Cumhuriyet'in tanesi 300 lira fiyat indi çıktı. Yani o yüzden bence beklesinler, biraz hava yumuşasın derim yani. Bence yatay seyredeceğini tahmin ediyorum. Fiyatların biraz kar satışı geleceğini tahminlerimde. Bence altın alıcı vatandaşlarımızın biraz yani havayı daha iyi koklaması lazım. Daha iyi teneffüs etmesi lazım. Çok panik yapmalarına gerek yok. Mesela dün Cumhuriyet altını alan müşterimiz 3600 liraya Cumhuriyet aldılar. Yani panik yapıp bugün mesela 3300 lira düştü, 3400 lira düştü. Panik yapıp satmasınlar, beklesinler. Almış onu zaten. Beklesin. Yine alacak vatandaşlarımız da yani bir böyle hava şu anda piyasa çok sıcak. Darphane altın yetiştiremiyor. Talep çok fazla. Elinde altın olan işçilik istiyor. O yüzden fiyatlar çok yüksek çıkıyor. Yani arada makas çok farklı. O yüzden vatandaşın biraz daha beklesin. Piyasa oturmasını söyleyebilirim. Ki yani onun da etkisi var. Yani çünkü neden? Korona girdi. 3 ay ticaret yapamadık. Yani bizler dükkanlarımız kapalıydı. Vatandaş altın alamadı. Şimdi düğün sezonu da başlayınca altın talebi de oradan da arttı. Yükselmeye başlayınca bir talep bankadaki işte faizler düşük faiz olduğu için tekrar o yatırımcı da altına dönünce ikisi birlikte Altının talebini yukarı doğru çekti. Ben dövize yıllardan beri güvenmemişimdir. Hala güvenmiyorum. Kağıt parçasına hayatta güvenmiyorum. Döviz çünkü ne olursa olsun belli bir yere çıktıktan sonra Merkez Bankası, hükümetimiz mutlaka müdahale ediyor. Yani parmağını böyle sallıyor dövize. O yüzden ben şu olaraktan dövize, kağıda özellikle güvenmiyorum. Vatandaşlarına güvenmesini istemiyorum. Şu anda en iyi altın, her zaman altın ve ayrıca altın haricinde gümüşü tercih ederim. Gümüş de alabilirler. Gümüş de ufak az parayla büyük kar edebilirler. Geçen hafta ile bugün arasında 1 kilo gümüşte 500 lira, 700 lira, 800 lira gibi para kazanılmıştır yatırımcılar.
Peki, teşekkür ederim.